Buradaki sorumuza baktığımızda bakın şurada en başta üstte kırmızı olacak. Hemen bunun yanında mavi olacak. Buradan baktığımızda yeşili görürüz. Yeşil olacak ve kırmızı olacak. Bunu sağlayan şıkkımız sadece burada A şıkkı oluyor. Yine buradan baktığımızda sağdan bakın şurada kırmızı olacak en başta. Evet, burada kırmızımız var. Hemen yanındaki boş, onun yanında sarı olacak. Evet, burada. Sonra mavi ve sarı olacak. Cevabımız Bursa olur. Diğer yönden bakıyoruz şimdi de. Burada en başta bakın sarı. Şuradaki ara boş, sonra kırmızı olacak, sonra mor. Bu aradan yeşili görürüz. Yeşil olacak ve mavi olacak. Bu sıralamamıza göre gittiğimizde cevabımız A şıkkı olur. Yine buradan baktığımızda şu kenarda en başta moru görürüz. Sarı, yeşil arkada, mavi, yeşil ve şurada altta sarı, üstte yeşil olacak. Bunu sağlayan şıkkımız C şıkkı oluyor. Bir diğer sorumuzda bakın buradan baktığımızda şu kenarda altta mor, üstte maviyi görürüz. Onun yanında sarı, bunun üzerindeki yeşili görürüz. Yine yeşil ve mavi boş değil, şuradan geldiğimizde mora geliyor. Buradan sarıyı göreceğiz ve buradan yeşili göreceğiz. Bunu sağlayan şıkkımız bakın burada D şıkkı oluyor. Diğer soruya baktığımızda şu başta mavi, bunun yanında yeşil ve mor olacak. Mavi, yeşil, mor şeklinde devam edecek. Sonra kırmızı gelecek ve bir tane boşluğumuz olacak. Bakın arkaya kadar boş. Yeşil ve sarıyı üst üste göreceğiz. Bunu sağlayan cevabımız B şıkkı olur. Yandan baktığımızda en başta mor, buradan devam ettiğimizde bakın yeşil, kırmızı, sonra mavi, sarı, buradan geldiğimizde yine sarı, iki tane sarı yan yana olacak bakın. Ve şuradan mor ve yeşil üst üste gelecek. Cevabımız bundan dolayı A şıkkı olur. Buradaki sorumuza baktığımızda en başta iki sıra var, sarı ve mor burada. Yanında yeşil, sarı, mor, tekrar yeşil ve kırmızı gelecek. Bakın bu sıralamayı sağlayan şıkkımız C şıkkımız oluyor. Üstten baktığımızda şu köşenin boş olduğunu görüyoruz. Yani zemini göreceğiz. Burada üstten mavi ve yeşil şeklinde devam ederiz. Sonra iki tane sarı boş gelecek ve en başta mavi olmuş olacak. Şu köşede yeşil olacak. Bakın burada da gitti. Cevabımız A olur.
Diğer sorumuzda sarı olacak. Bakın yanında bir boşluğumuz var. Mavi, tekrar sarı, boşluk, tekrar yeşil şeklinde olacak. Bakın iki mavi şeklinde olmuş. Burada gidiyor. Şuradan geldiğimizde en baştaki şu köşemiz boş. Bu köşemiz mavi şekliyle devam ediyor. Şurada mavi ve yeşilimiz geliyor. Burada geldiğimizde mor, kırmızı, iki tane boşluk, yeşil ve kırmızı. Şu aranın tamamen boş olması gerekiyor. Şartlarımıza uyan şıkkımız burada C olmuş oluyor. Diğer sorumuza baktığımızda bakın şu kenarı boş olacak, şurada arka kenarı. Evet, hepsinde boş verilmiş, şurası gitti. Bunun yanında yeşil, mavi ve mor yan yana olmuş olacak. Yanındaki bölümümüz, şu bölümümüz boş oluyor. Bakın devam ettiğimizde şurada en başta şurada sarımız oluyor. Buraya geldiğimizde mavimiz, yanında şu köşeden itibaren yeşil, sarı, mor şekliyle, mavi, sarı, kırmızı şekliyle devam ediyor. Bakın şurada yeşil ve moru yine burada görüyoruz. Buradan dolayı cevabımız D şıkkı olmuş olur. Köşemiz boş olacak. Mor ve sarı iki tane boş, mavi şekliyle devam edecek. Mavi, iki boş, yeşil, bir boş, mor olacak. Bakın devam edelim. Yeşil olacak, boşluk, mavi olacak. Yeşil, kırmızı, boşluk, turuncu şekliyle devam edecek. Burada baktığımızda şartlarımıza uygun tek seçeneğin B şıkkı olmuş olduğunu görüyoruz. Üstten baktığımızda bakın şuradaki köşemiz sarı. Bu tarafa doğru gidiyorum bu sefer. Bir boşluk mor, iki boşluk. Buradaki sarımız gelecek. Bakın şu köşe buradan ayarladığımızda şu gitmiş oluyor. Devam ediyoruz. Bakın şurası köşeye gelmiyor. Yine bu da gitmiş oluyor. Devam edelim. Yanımızda yeşil olacak. Yanında mavi olacak. Yeşil ve mavi. Şu arada bir tane boşumuz var. Bakın tam şu arada. Ve burada kırmızı olacak. Şöyle bir üçgenimiz olacak. Yeşil, mavi, kırmızı. Devam edelim. Kırmızı, sarı, yeşil şekliyle devam edecek. Şurada yeşilimiz var. Mor yine köşeye geliyor. Buradaki şartlarımıza uyan tek seçeneğimizin D olduğunu görüyoruz. Cevabımız D olmuş olacak.
Buradaki şıklarımıza baktığımızda şimdi karşılaştıralım. Şu kenarımız şöyle boş şekilde geliyor. Bir tane kırmızı var. En baştaki şeklimizde bir kırmızı var. Buralar gitmiş oluyor. Mor ve sarı burada yine devam ediyor. Devam ettiğimizde şurada en başa yeşil gelmiş oluyor. Bunun yanındaki alanda bakın şuradaki sarıdan sonrası boş. Burada sarı, boşluk, yeşil, boşluk, kırmızı ve mor oluyor. Şu alanımız tamamen boşluk ve şurası mor olacak. Bakın burada mavi vermiş. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olur. Buradaki sorumuza baktığımızda şimdi şu kenarımızda 3 tane yeşil, bir kırmızı olacak. Burada mor, boşluk, sarı ve şuradaki boşluğumuzda devam ediyoruz. 3 tane boşluğumuz var. Maviden sonra bu taraf tamamen boş olmuş olacak. Yine boşluktan sonra mor geliyor. Arada 3 tane boşluk. Tekrar sarı gelmiş olacak. Şuradan geldiğimizde üstten mavimiz gözüküyor bir önceki şey. Bakın şurada, şurada, şurada yeşil şeklinde almış. Bundan dolayı cevabımız zaten A şıkkı olmuş oluyor. Diğer bir şeklimize baktığımızda köşedeki yeşille başlıyoruz. Köşemiz kırmızı, köşemiz boş, köşemiz yine kırmızı. Geldik şurada ikinci sırada bakın. Burada mor şeklimiz var. Arada bir seri tamamen boş olan bir bölümümüz var. Şurada kırmızı ve sarı renkle burada bitmiş oluyor. Şu arada bakın şu sarımız yok. Buna dikkat ettik. Sonra yandakine geldiğimizde sarı ve mavimiz burada yer alıyor. Sonra devam ettiğimizde bir seri boşluğumuz var. Baştaki yeşil, sarı ve kırmızı şekliyle devam ediyor. Bakın şurada mor vermiş. Bundan dolayı sıralamamıza uygun cevabımız burada C şıkkı olmuş oluyor.